Merhabalar değerli Mehmet Hoca YouTube kanalı izleyicileri. Yavrularda son durum nedir sizlerle paylaşmak istedim. Gördüğünüz yavrular klasik hünkârı yavruları. E, gayet güzel geliştiler. İkisi de çok güzel. Devam ediyoruz. Bunu yavrular e, küçüktü. Bunlar e, tepeli oyuncu yavruları. Eski nesil kuşlar. Biri mavi, biri siyah. Şöyle koyarsak bu mavi olan. <laughs> Tepeleri gerçekten de ilginç bir şekilde büyük. Bu mavi olan yavru. Bu da siyah olan yavru. Bu da tepesi de gayet ilginç bir kuş. Devam edelim. Burada bir tane mavi kafa kuyruk. Bir kafa bir kuyruk. Gerçekten güzel bir kuş oldu bu. Hemen yanında bunun kardeşi var. Ayırdık bunları. Ee, annesi babası yeteri kadar bakamayınca yumurtası cılk olan bir kuşun altına almıştık. Bu da tepeli beyaz. Anne de baba da tepesiz. Ama bunda da garip bir tepe oldu. İkisi kardeş bunların. Altta vızıklayan yavru. Bir kara komple yavru. Bunun da kardeşi burada. Yumurtası çıkmayan bir kuşun altına bunu da koymuştuk. Bu da bunun kardeşi. İkisi de dişi olacak gibi. Devamında neler varmış? Togi İran yavrumuz büyüdü. Salmada büyümüştü. Hatırlıyorsanız Gökşeş'in altında büyümüştü. Gökşeşler de hemen şurada duruyor. Onda ve anne babayı da, bakıcı anne babayı da burada aldık. Burada bir kara komple yumurtada yatıyor. Yine burada da bir kara komple yavru büyümekte. Hemen annesi tekrar buraya yumurtlamış. Burada bu kuşun altındaki yumurtaları da başka bir bakıcının altına sürmüştük. Sonra ihtiyaç doğrultusunda bunun altına da bir klasik hünkârı kanat yumurtası yavrusu çıktıktan sonra çektim bunun altına. Gagasını da göreceksiniz, küçük gagalı. Klasik hünkârı. Yanındaki yumurta bozuk yumurta, almadık bu yumurtayı. Yavruya destek olsun. Bazen dönebiliyor yavru. Tekrar toparlamakta zorlanıyor. iki üç gün daha tutacağız bu yumurtayı burada. Ondan sonra alacağız.
Bu salmamızdaki yavruları tamamladık. Şimdi diğer salmamıza geçmek üzere videomuzu duraklatalım. Az önce size gösterdiğim gökşeşlerin ilk basım yavruları. Gördüğünüz gibi yavrunun biri küçük diğerine göre. Bu da büyük olan yavru. Yaklaşık bir buçuk gün arayla çıktılar. Ondan dolayı böyle farklılık oluyor. Yine burada bakıcıların altında bir tane klasik hünkârı. Çok değişik bir kuş olacak. Çok hoşuma gidiyor. Ee, bu bu kadar güzelken kardeşin çok ilginç bir şekilde düz renkli olduğunu göreceksiniz. Ben de anlamadım bu durumun neden olduğunu. Burada da mavi kök, gö-, mavi komplelerden bir tane ee, gök. Bazı yerlerde pal deniyor. Gök yavru büyümekte. Aslanbaş yavrular zaten artık büyüdü. Onları çekmemize gerek yok. Sabuni postaların yumurtaları burada. Yine burada da iki tane bakıcının altında İran kuşu. Bakıcının altında yavrular var. Bunlar da kara komple yavruları. Muhtemelen çiftiyle kara komple olacak. Hemen burada alaca posta yavruları gösterelim sizlere. Bu büyük olan yavru. Küçük olan yavru da burada. Aslında bu şekilde farklılık olmuyor bunların arasında. İyi bir bakıcı. Ama şu küçük olan yavru hasta oldu. Trikomonis dediğimiz e, kuşlar arasında peynirleme olarak da bilinen hastalığa yakalandı. Onu toparladık tabii ama yine de hayvanda yaklaşık dört beş günlük bir büyüme geriliği oldu. Burada bir tane çok güzel bakıcı şeşposta. Bunun altına da sakin bir kuştur bu. Bunun altına da bir tane Bulgar yavrusu koymuştuk. O da ona bakıyor. İki tane koymuştuk. Yumurtanın biri cılt olmuş. Daha doğrusu dölsüzmüş yumurta. Ondan dolayı yavrunun biri çıktı. Onu da güzel büyütüyor. Burada da beyaz postalarımız var. Yaklaşık on günlük oldular. Markalarını taktık. Biz e, bu yıl kırmızı biliyorsunuz. Posta markaları. Çok güzel bir takım bu. Çok seviyorum bu kuşları. Çok da düzenli yavru büyütüyorlar. Hiç zorlanmadan şıkır şıkır yavru büyütüyorlar ve çok sağlıklı yavrular büyütüyorlar. Ondan dolayı bu takıma da çok teşekkür ediyoruz. Hemen yan tarafta Arap şeş posta. Bunun altında da Bulgar yumurtaları var. İlk defa Bulgar yumurtası sürdüm bu kuşa. Bakalım ne yapacak. Göreceğiz. Az önce gösterdiğim klasik hünkârı. Şurada. Hemen onu tekrar göstereyim sizlere. Çok güzel bir klasik. Kardeşi ilk defa böyle bir kuş çıktı. Bu takımdan dümdüz Arap bir yavru. <clears throat> Kapıdan seslenince video yarım kaldı. İlk defa böyle dümdüz bir Arap yavru çıktı. Şaşırdık biz de. Ama inşallah sağlıklı bir şekilde büyüyecektir. Burada bir e, posta yavru var. Yaklaşık beş altı günlük, beş günlük civarında. Kafa şeş postaların yavrusu. Bunda yumurtanın bir cılk olmuş. Ondan dolayı böyle. Burada da yerde bu kuşlardan gerçekten bıktım. Bu kadar kasa varken gelip gelip yere yumurtluyorlar ve burada yavru çıkarıyorlar. Başka yere alıştıramadık. Sarı kanat yeniceler. İkisi de sağlıklı bir şekilde büyüyor. Gidişatları iyi görünüyor. İnşallah bunlar da büyümeye devam edecekler. Sarı posta geçenler satmıştık bu kuşu. Göndereceğiz birkaç gün içerisinde. Değerli arkadaşlar, tekrar şöyle bir gezelim. Beyaz postalar. Burada bir tane Bulgar yavru. Burada alaca posta yavrular büyümekteler. Yine burada iki tane kara komple. Bunlar dün çıktılar. Burada da diğer yavrularımız. Şimdi duraklatıyorum. Diğer salmaya geçeceğiz. Evet arkadaşlar, burası diğer salmamız. Burada yine iki tane klasik hünkârı. Videonun başında gösterdiğim e, kuşların, en başında gösterdiğim kuşların kardeşleri. İkisi de güzel mayalanmış. Yaklaşık üçüncü gündeler. Burada yine başka bir takım klasik hünkârının yumurtası var. Mavi komple dişi yatıyor. Bakalım altında iki tane yavru olacak bunun altında. Bakabilmiş mi? Evet, ikisine de güzel maya vermiş. Bu yavru biraz yamuldu. Düzeltelim. Evet, şu an düzeldi. Hatta şöyle çevirelim bu yavruyu. İkisi de gagalarda anlaşıldığı kadarıyla renkli olacaklar. Göreceğiz. Geçen basım güzel beyaz yavru çıkmışlardı bunlardan. Kardeşlerinden tepeli. Gayet güzel bir yavruydu. O da biraz rahatsızlanınca kaybettik o yavruyu. Karakanat altında bunda yavrusu çıkmış, kabuklarını görüyorsunuz. Biraz sinirli bir kuş. Yavrunun yumurtanın birini bozmuşlar. Gördüğünüz gibi rengi morarmış. Şunların gagasına bakın. Gerçekten çok küçük.
Devam edelim. Kara komplenin altına sürdüğümüz klasik hünkârı. Yani şunların yavrusu burada. Güzel maya vermişler yavruya. Devam. Vefakar yarış postamız. Çok güzel bir kuş. Hüseyin Nurcan abiden aldığımız kuş. Bunun maalesef erkeği kısır. Bu kuşa yazık ediyoruz. Uzun süredir bakıcı olarak kullanıyoruz. Ve maşallah altına hangi yavruyu koyduysak bakıyor. Bunun altındaki yavruları size şöyle tanıtmak istiyorum. Ya kuşumuzu aldım. Dur kızım, dur, dur kızım, dur, dur, dur. Sakin ol, sakin ol. Bunun altında iki tane yavru var. Bu German Owl yavrusu, bu da e, Sabuni Posta yavrusu. Bu Sabuni Posta'ya biraz ayıp ettik. Neden diyeceksiniz? E, aralarında yaklaşık dört beş günlük farklılık var. Bundan dün birleştirdim bu yavruyu buraya. Kendi altında bakmıyordu. Gördüğünüz gibi ikisine de kuşumuz gayet iyi bakıyor. Çok güzel bir kuş. Kaybetmemek lazım. Burada Togi İran. Bunun da erkeğini e, yaklaşık bir buçuk ay önce rahatsızlandı. Kaybede, kaybettik, toparlayamadık kuşu. Bu da şimdi bakıcılık görevini üstlendi. Şöyle daha bir daha gezelim. İki yavrumuz burada. Burada iki tane yumurta var. Gökşeşlerin yumurtası var burada. Klasik hünkârı parali kanat olanlardan. Kara kanatımız. Klasik iş, işlemeli hünkârlar. Onlar da burada. Burada da mavi komple. Değerli arkadaşlar, hepinize e, kanalımızı takip ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Sürekli güncel kalmaya çalışıyoruz. Farklı videolar yayınlamaya çalışıyoruz. Aynı şekilde e, web sitemizi de takip ediyorsunuz. Ondan dolayı çok teşekkür ederim. Hem web sitemizin hem de e, YouTube kanalımızın abone sayısını arttırma anlamında ya da daha fazla takipçi olması anlamında videolarımızı sosyal medyada paylaşırsanız ya da e, arkadaşlarınızı kanalımıza üye olması konusunda e, tavsiyede bulunursanız sevinirim. Hepinize hastalıklardan uzak, bol yavrulu bir sezon geçirmenizi dilerim arkadaşlar. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.